Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Trendyol alışverişimi paylaşacağım. Arkadaki askılıkları asacağım ve canlı canlı size yorumlayacağım bu ürünleri. O zaman hep birlikte paketlerimizi açmaya başlayalım. Evet, paketlerimizi burada açmaya karar verdim. Evet, şöyle. Bu ürünler en fazla otuz T L'ydi arkadaşlar. En uygun fiyatlı ürünleri bulmaya çalıştım. Ben genelde Trendyol'dan bir şey alırken hep e, filtrele ve sırala seçeneğini en düşük fiyata getiriyorum. Malum Türkiye şartları. Belki siz de öyle yapıyorsunuzdur. Bu ürünler de o şekilde alındı. Böyle şeylerini atmıyorum. Çünkü iade edebilirsiniz bazı ürünleri. O yüzden bu faturaları atmamanız önemli. Ee, şöyle poşetleri artık yerlere atacağım. Böyle çok güzel bir hırka almıştım arkadaşlar. Bunu aynı zamanda kotlarla bir bluz olarak da kullanabilirsiniz. Tüm düğmelerini ilikleyerek. Bunu artık şöyle açalım. Ve size göstermek istiyorum. Hop, şöyle yapalım. Aa, bu arada paketlemesi çok özenli. Şöyle bir kağıt da çıktı. Şöyle bir hırka arkadaşlar. İlk aldığım şey. E, bu crop top gibi duracak galiba giyince. Bu şekilde. Üzerinde çok güzel nakış detayları var. Çok beğendim. Benim aldığım otuz sekiz beden. Medium yani. Bunun da arkadaşlar medium'unu, small'unu, large'ını yine Trendyol'da bulabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Giyince çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Bunun fiyatı da yirmi sekiz T L'ydi arkadaşlar. Bence böyle bir üst için bu gayet hani makul bir fiyat. Bunun benzerlerini yine bu şekilde nakış detaylarını Mango'dan çok daha e, pahalıya bulursunuz. O yüzden bu gayet uygun fiyatlı bir ürün olarak düşünüyorum bunu. Şimdi ben şuradan hemen <laughs> kusura bakmayın. Şuradan diğer ürünüme geçmek istiyorum. Diğer ürünlerime. Burada daha çok ürün vardı. Ben toplamda beş ürün almıştım. Burada e, şu şekilde bir crop top var. Bunu göstermek istiyorum. Bu crop top'u da dokuz doksana almıştım. Yani gerçekten <laughs> çok çok uygun. Paketlemeleri çok iyi bu arada. Yine bu da böyle bir kağıtla geliyor. Şu şekilde bir crop top. Bunu size şöyle göstereceğim. Bu şekilde bir crop top bu da. Giyince çok daha güzel olacak.
Şöyle. Buna bir halter yaka mı diyorlardı, bir şey diyorlardı. Arkası çapraz. dokuz doksan için, e, gayet iyi bence. Şu anda baktım ama stokları tükenmiş. Tekrar gelirse lütfen, e, bunu da göz önünde bulundurun. Bu da güzel bir, e, triko. Kışın bu da kotların, e, üstüne yakışır. Üstüne bir ceketle, hırkayla giyilebilir. Bunu da buraya koyalım. Birazdan zaten hepsini kombinleyeceğim. O zaman göreceksiniz. Burada bir eteğimiz var arkadaşlar. Hepsini çıkarsam mı acaba diye düşünmüyor değilim. Tek tek gitmek de güzel oluyor. Bilmiyorum. Burada bir eteğimiz var arkadaşlar. Bunu da şöyle açıyorum. Bu eteğin rengini gerçekten çok beğenmiştim. Fiyatı da çok uygundu. yirmi dört doksandı galiba. Aa, biraz geniş gelebilir bu. otuz sekiz beden almıştım. Keşke yorumları dikkate <laughs> alsaymışım. Ama bilmiyorum. Sanırım çok da geniş gelmeyecek. Bakar mısınız? Rengi çok güzel. Ee, bunun da otuz altı, otuz sekiz, kırk ve kırk iki bedeni vardı galiba. yirmi dört doksan için oldukça güzel bir etek bence. Bunu şöyle asalım. Burada yine bir üst var arkadaşlar. Bu üstü de Twist muadili olduğu için aldım. Ee, Twist'in önceki sezonlarında yine böyle fermuar detaylı çok güzel bir üstü vardı. Şuraya bir yere koyarım. Bu da onun muadili gibi geldi bana. Çok güzel bir crop top. Ee, penyesi de gayet kaliteli duruyor, güzel. Önündeki şu fermuar detayını da beğendim. Bu da gayet güzeldi. Bunu da on dokuz doksana almış olmam lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yalnız bunun bir tek small bedeni kalmıştı. Ama, e, likralı. Yani eğer bedeniniz otuz altı otuz sekiz aralığındaysa bu ürün de yine olacaktır. Hemen şöyle koyuyorum. Gerçekten Twist'in o, e, ürününe çok benzediği için aldım bunu da. Ve son ürünümüz bu arkadaşlar. Bu da çok güzel bir hırkaymış. E, görseldekinin aynısı geldi. Şöyle. Şöyle göstereyim size. Sanırım bunun da otuz altı, otuz sekiz, kırk ve kırk iki bedenleri olacaktı. Bunun kesimi çok güzel. Yani şöyle kare şeklinde gidi-, gidiyor yakası. Çok güzel. Rengi antrasit, çok güzel. Bu da yine crop top galiba. Ee, bunu da yine pantolonlarla, eteklerle çok güzel bir şekilde kombinleyebilirsiniz. Bunun da fiyatı galiba yirmi sekiz doksan gibiydi. Evet. Hepsini şöyle bir yerleştirelim. Ondan sonra bunları kombinleyelim arkadaşlar. Kombinlerken ben sadece askıdaki ürünleri kullanacağım. Evet.
Bu şekildeydi. Şimdi birazdan bunları kombinleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sizin için ilk kombinimi yaptım. Bu siyah üst ve altına mavi eteğimi giydim. E, crop'tan çok memnunum. İyi ki almışım dediğim üstlerden biri olacak. Kesimi çok güzel, oturması çok güzel. Aynı zamanda askılarının kalınlığı çok hoşuma gitti. Evet, böyle e, bir görüntü yazın çok iyi olabilir ama kışın için size şöyle bir alternatifim var. Bu aldığım antrasit hırkayla etek muazzam durdu. Hemen şimdi size giyerek göstereceğim. Ee, şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Hırka tamamen kapanıyor ee, ve de crop görünümünü alıyor. Hırkayı tamamen kapatıp bir üst gibi de giyebilirsiniz. İçine e, siyah crop giymeden ben şöyle göstereceğim. Bunlar alternatif kombinler. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu da look iki. Ben e, bu şekilde kombinledim ilk önce. Ama tabii ki bu e, üstü ve hırkayı ayrı ayrı da kombinleyebilirsiniz. Ben ikisini böyle ilk kombinlediğimde bir karar veremedim. Sanki bu üstle bu ceket bir oldu gibi, olmadı gibi. Ama e, yorumlarda bana belirtin lütfen, size bırakıyorum. Belki crop'u bir kotun içine koyup giysem bu e, parça güzel olabilir. Ama bilmiyorum bu şekilde nasıl oldu. Bence e, ilk görünümdeki ceket ve bluz daha güzeldi ilk görünümdeki. Bunlar sanki birbirini biraz boğdu. O yüzden bunları tek tek giymek de güzel olabilir. Tek tek giymiş hallerimi de şuralara bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Trendyol alışverişim bu şekildeydi. Ürünlerin hepsini çok beğendim. Hiçbirini iade etmeyi düşünmüyorum. Hepsi oldu. Ee, bunun dışında bence hepsi çok farklı kombinlerde kullanılabilecek star parçalar. Umarım size fikir verebilmişimdir. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kombinlerim hakkındaki görüşlerinizi de lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ve de e, bu ürünleri almayı düşünüyor musunuz? Bunu da lütfen bana bildirin. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.